Aracımız 2023 model Clio 5. Mustafa Bey'in aracı. Aracımıza Amerikan Park modül montajı yaptık. Bu işlemimizi kaputu açmadan, hiçbir şekilde kaput içerisinde bağlantı yapmadan yaptık. Şu şekilde göstereceğim. Aynı altı ledlerimizde de aynı şekilde. Bir sinyal verir miyiz? Sinyalimize bağımlı. Şu şekilde göstereceğim. Bir kapatalım Mustafa Bey. Gözüktüğü üzere orijinal kaput içerisinde hiçbir şekilde kesme biçme yapmadan Amerikan Park modülümüzü devreye aldık. Mustafa Bey hayırlı olsun. Güzel günlerde kazası belası kullanması dileğiyle.